Beni yirmi dördüncülüğe götüren beş madde. Krallar Karması YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu beş maddeden tek tek bahsedelim. Birinci madde bence asla pes etmemem. Denemelerde düşük net yaptığım oluyordu. Efendime söyleyeyim, test kitaplarında çözemediğim onlarca soru çıkıyordu. Bazen yeri geliyordu çok sıkılıyordum, lanet olsun diyordum. Ama her zaman birkaç saat sonra kendimi toparlayıp o masa başına dimdik oturuyordum. Bence beni dereceye götüren birinci ve en önemli maddelerden biri buydu. İkincisi, denemelerden asla kaçmamam, çok fazla deneme çözmemdi. Evet arkadaşlar, diğer öğrencilerin birçoğu görüyorum. İşte denemeyi çözüyor, yarım yamalak çözüyor, isteksizce çözüyor veya çözmüyor. Sürekli kaçıyor denemelerden. Bende ise böyle bir şey bulunmuyordu. Sonuna kadar giderdim, sık sık deneme çözerdim. Hem ders denemesi hem genel deneme. Test kitaplarından çok denemelere odaklandım ve bu da benim başarımda etken maddelerden biriydi arkadaşlar. Yani sürekli denemelerle içli dışlı oldum. Bu ikinci maddemdi. Üçüncü maddem sabah erken uyanıp, dinç uyanıp son gaz çalışmaya başlamaktı. Arkadaşlar ben genellikle kendime minimum bir süre belirlerdim. Minimum derdim ki örneğin dört saat çalışacağım bugün. Minimum dört saat. Ha, arttırabildiğim kadar arttırdım. Ve bu minimumun altına düşmemeye çalışırdım. Bu sayede de iyi başarılar elde ederdim. Ve sabah erken kalkmak da bilmiyorum beni çok motive ederdi. Beni böyle odağımı arttırırdı. Daha iyi işler becerdiğimi düşünürdüm. O yüzden sabah erken kalkmak da bence benim için etkili maddelerden biriydi. Dördüncüsü ise arkadaşlar zararlı çevrelerden, zararlı etkenlerden uzak durmamdı. Nasıl yani abi? Sosyal medya, saçma sapan bağımlılık yapan diziler, işte sürekli motivasyonunu bozan arkadaşlar, sürekli seni kafeye çağıran, oraya buraya çağıran ee, insanlar, arkadaşlar, öğretmenlerin fark etmez veya sürekli seni demoralize eden öğretmenler gibi çevresel faktörlerden uzak durdum. Benim böyle motivasyonumu düşüren, beni böyle ders çalışmadan engelleyen faktörlerden uzak durdum. Ve uzak durduğum için de daha fazla ders çalışabildim. Daha fazla ders çalışabildiğim için de derece yapabildim. Bu yani. Ve son madde bence en önemlisi. Ders çalışamadığım zaman vicdan azabı çekmek. Evet arkadaşlar. Bu maddeyi yaşayan öğrenciler genellikle başarılı oluyor. Bakın arkadaşlar, bir süre sonra ders çalışmak artık bir e, yaşam tarzı haline geliyor. Yani ders çalışmayınca insan mal oluyor. Hatta ben yazın böyle e, sınav geçtikten sonra ne yapacağımı bilemiyordum. Yani canım sıkılıyordu. Ya diyordum gidip geometri mi çözsem, matematik mi çözsem, ne yapsam ya diyordum. Sınavda açıklanmamıştı daha o süre zarfında. Hani açıklanma dönemi var ya, bir ay. Kafayı yiyordum abi ya. Ne yapacağım, ne edeceğim diyordum. Ve ders çalışmadığım zamanlar böyle bazen gidip ara veriyordum, uzun molalar, vicdan azabı çekiyordum. Ya şimdi keşke ders çalışsaydım. Şimdi işte şu kadar soru çözseydim. Şimdi işte şu kadar video izleseydim diyordum. Ve vicdan azabı çekmem demek bana şunu katmıştı. Bak artık benim hayatımın bir parçası bu. Ben elimden geleni yapmak zorundayım diyordum arkadaşlar. Bu da beşinci maddeydi. Tabi bu maddeler değişebilir. Başka önemli maddeler belki de vardır benim aklıma gelen. Veya bu maddelere sahip olmayıp derece yapanlar da vardır. Ama gerçekten bunlar beni dereceye götüren önemli maddelerdi arkadaşlar. Sizler de belki bunlardan nasiplenip bunları hayatınıza yedirmeye çalışabilirsiniz.
Krallar Karması'nı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi denemelerinden biri olan Krallar Karması her zaman yanında.